Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ablamın nakavt görevi var. Ee, size benimkini tamamlayacağız demiştik. Ama benimkini videoda tamamlamak fırsat olmadı. O yüzden ben kendim tamamladım. Ablamın yan hesabına, dün açtığı hesabına tamamlayacağız.
Merhaba arkadaşlar. Ben hangi karakterle gireyim?
Sen biraz düşük kupalı bir karakterle gir. Daryl, Poco, Brock gibi. Onlardan biriyle.
Brock'la gireyim.
Tamam.
Uzak menzil.
O zaman ben de yeni çıkardığım karakter arkadaşlar, dün ücretsiz küçük kutudan çıkardığım karakter Piper'la gideceğim.
Piper çıktı arkadaşlar. Hadi. Bu map'te hiç oynadığımı hatırlamıyorum.
Ben oynadım.
Ha, ben belki görevim vardır diye oynamamışım.
Bir dakika. Aa, ben öleceğim.
Ben knockout'a çok girmiyorum.
Ben kesinlikle öleceğim.
Ben de kesinlikle öleceğim, sen öleceksin. Evet, ben ölüyorum.
Ben yüz kırk canım. Tamam.
Arkadaşlar hiç böyle darlandığımı hatırlamıyorum. Bir hoş içim şey yaptı ya.
Ben de. Hayır abla.
Geberiyorum.
Bir, bir şey diyeceğim de şu an e, biri ölmezse onlardan otomatik yenileceğiz. İki kişi. Direkt salayım mı kız ben?
Bence de. Ben Brock'la girmiyorum.
Laskopat çık lan. Orada var ya, şuraya atlayabilseydim. O Laskopat mıdır, tik midir, ona tek atacaktım.
Nasıl kopadım mıdır?
Haydi ben şuradan geleyim.
O tiki bir öldürsek kurtulacağız, yemin ediyorum.
Ben...
Hadi şunu ya hayır, öldürdüm valla.
Cin öldü, o öldü.
Ölürken öldürdüm. Durun ya, çok dalmayın.
Tamam. Sen de öldün.
Evet ama olsun, ondan sadece para var.
Hayır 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 hayır.
Saçmalamayın.
Tamam, o mister P'nin taretine ölmezmiş.
Durun durun, sakin olun.
Ya üf, ben gideyim teke atayım geçeyim. Ne teki?
<laughs> Bir saattir vuruyorum. Furkan ölecek. Öldü.
Öldüm. Ölürken de öldüm.
Valla. Burayı iyice açtılar. O yüzden bir...
Arkadaşlar bir durun.
Seni mi çekti? Ha, mister P'yi çekmiş. Ben de seni çekti zannettim. Ay. Furkan biz mahvolduk. Galiba.
Ben şu Laskopat atlı tiki öldürdüm.
Evet. Arkadaşlar çok şanslı be. Şanslı değil, çok kötü.
Ya bir dakika bir dakika.
Ben karakter değiştiriyorum. Ben El Primo'yu falan mı girsem?
Ben tiki alacağım.
Ben El Primo ile giriyorum.
Tiki ben bir yükselteyim. Hadi.
Benim El Primo'm üç seviye zaten.
Tamam hadi.
Umarım yakın menzilli karakterleri gelmiştir rakibe. Ay, yakın menzilli.
Tamam yani. Ama Belle kötü. Belle kötü. İyi ki ben Piper'la falan girmemişim.
Ne?
Arkadaşlar bu arada benim on altı binlik dediğim hesaba e, dün e, büyük kutudan e, Colette çıktı.
Evet.
Abla sizin aranızda sekiyor o şeyin mermiler. Al şimdi biz ikinizin arasında sekiyor.
Ciddi misin? Hayır.
Bak.
Artık kimse arasında seçemez.
Seni kim öldür?
Kim öldürmüş olabilir sence?
Böyle kafamda onu patlatsaydı da. Hadi darla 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 darla.
Sen miydin o tek?
Haydi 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 darla.
Hadi Furkan şunlara bir tane daha sık.
Haydi darla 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 darla. Ya üf.
El Primo, El Primo gel buraya gel. Ya abi kaçmayın bir ya. Çok kaçıyorlar iyi de ben bunlara sıkamıyorum bile yani. Evet.
Aa sana ulti attı Bel. Artık sana daha fazla vuracaklar. Primo sana altı yüz altı yüz vurabilir.
Allah. Dur bir saniye.
Bir dakika o zaman ben de onun canını azaltayım, eşitlik koçum.
Ay ne?
Eşitliğine bak hele bir.
Tamam azalttı canını. Hayır beş yüz, beş yüz seksen üç vuruyor.
altı yüzde. Hayır o sana ulti atmamalı.
Attı ve attı, yenildik galiba. Yok yeniyoruz.
Yeniliyoruz. Şu an yeniyoruz.
Öldür.
Yendik.
Ya kesin şimdi yenileceğiz.
Arkadaşlar bayağı kötü ya. El bayağı kötü geçiyor ya. Hadi.
Benim bir de hesabımda çok karakter olmadığı için. Yeni açtım.
Aynen.
Daha dün açtım.
Aynen. Dün açıp bin kupa yapmamız bile mucize gibi bir şey ya.
Bayağı oynadım. Aşırı fazla.
Aynen arkadaşlar böyle iki yüz üç yüz kupa da gelmemek için size. Zaten beş yüz kupa da açılıyor ya.
Aynen.
Knockout.
Hem beş yüz kupada açılıyor. Ay bana yine mi bana attı bu? Al gel gel, ben sen daha yeni ben öldürdüm. Kaçtı ya. Kaç.
Hadi abla sen öldüremem. Pet Q öldürdü.
Evet. Sonunda yendik arkadaşlar ilk maçımızı.
Evet arkadaşlar bayağı zorlu geçti ya.
Evet ve arkadaşlar biz de yani Brawl Pass alacağımız için almaya çalışıyoruz tüm kademeleri. Şu an iki kademe alacağım. Bir büyük kutu ve bir elmas alacağım. yirmi elmas. kırk elmas olacak.
Ya. Şeye bakayım ya.
Bu arada arkadaşlar bu hesabın oranlarını size göstermek istiyorum. Şöyle göstereceğim. Evet arkadaşlar, Ender Ender oranı, Süper Ender, Destansı, Gizemli, Efsanevi oranı gerçekten yani iyi bence.
Allah ben bu hesapla girmeyeceğim ha. Ben hesap değiştiriyorum. Çıkıp Slorian'a geçeceğim.
Evet arkadaşlar, Furkan hesap değiştirmeye gitti. O zaman arkadaş değiliz o hesapla daha. O zaman ben kod oluşturayım.
Aynen sen kod oluştur ben katılayım. Ama bir dakika ya. Neyse.
Bu arada bu hesabına da daha yeni bir bir çıktı dün.
Evet arkadaşlar bayağı iyi.
Dün yani arkadaşlar hem Colette hem Bibi'yi çıkardık. Ondan önceki günde Piper çıkarmıştık. N C V S E.
Tamam ya. Katıldım.
Evet. Sen neyle gir? Biraz düşük rütbeliyle girebilirim.
O zaman ben neyle gireyim?
mister P'si ve Sprout'u var arkadaşlar bu hesabımda.
Aynen Sprout'umun e, aa ben daha Penny'yi hiç oynamamışım.
Şöyle ben arkadaşlar arkadaşlık isteği attım.
Ama beş seviyeye yükseliyor.
Olabilir, onunla da girebilirsin.
Ben ben bu karakter ben bu alacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle ben karakterlerini göstermek istiyorum. Zaten bu hesabı biliyorsunuz siz de. Bir önceki videomuzda göstermiştim.
Arkadaşlar ödüm mega kutudan Bibi çıktı, altı yazdı. Ya üf, karakterlerden ya daha güçsüz karakterlerinizden enderler tam bu arada arkadaşlar. Ee, Rico, Jackie yok yani. Rico ve Jackie yok. Ama buna rağmen karakterler e, güzel çıkıyorlar.
Arkadaşlar Furkan Akıncı bu oyun kazanmıştı bu hesabında.
Evet. E, daha doğrusu arkadaşlar ben e, bu hesaba pek bir girmiyorum. E, genelde sadece ücretsizleri açmak için falan giriyorum. E, bu hesap, ben bu oyunu birinci sınıftan beri oynuyorum. Ben bu hesabı oynamayı bırakmıştım.
Evet.
Ee, arkadaşlar ben bu hesabı oynamayı bırakmıştım. Arkadaşım e, bana dedi e, sen hesabını almayacak mısın dedi. E, Akıncı boyu dedi. Ben de e, bu hesaba girmediğim için geldi mi de o demiştim. Sonra evet geldi, beraber kasalım mı dedim. Benim arkadaşım da bayağı güzel oynuyordu. O da benimle beraber birinci sınıfta başlamıştı arkadaşlar. O yüzden beraber girdik ve kazandık Akıncı boyu.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey var ki ben bugün knockout map'ini hiç sevmedim.
Ee, arkadaşlar bir gün sonra e, ablam yenememişti. E, son bir maç kala kaybetmişti. Rakipleri çok zorlu gelmişti. E, o yüzden arkadaşlar e, ablamın dükkanına geldi Akıncı bu. Bir baktık yüz yirmi dokuz taş. Moralimiz bozuldu. E, bizim Mike kostümünü almama da benim on altı binlik hesabım arkadaşlar. E, bir el kalmıştı. Benim yirmi sekiz taşım vardı arkadaşlar.
Akıncı boy yüz yirmi dokuz taş mı da?
Hayır, Akıncı bu değil.
Ha, tamam.
Mike'ın kostümü. E, Dynamike'ın kostümünde arkadaşlar e, şimdi biz e, benim bir elim kalmıştı. E, onda da bildiğiniz gibi yirmi dokuz taş verip iki can alabiliyorduk. Benim canlarım bitti. Sonra arkadaşlar benim yirmi sekiz taşım vardı. Bir gün önce kostüm almıştım. Ve arkadaşlar pişman oldum o kostümü aldığıma.
Ben hiç kostüm almıyorum arkadaşlar. Her zaman elmaslarımı saklıyorum. Evet bu arada. Ben El Primo ile girmiyorum çünkü on rütbe oldu.
Ben bir karakterimi değiştirsem.
Şöyle ben neyle gireyim? Rosa sekiz rütbe, onunla giriyorum.
Ben de bir olur.
Bibi olabilir. Hızlıca yenmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ama ben map'i sevmedim yani o yüzden biraz sıkıntı oldu.
Evet de. Ya üf, şimdi biraz aşı biraz değil aşırı hızlı yenmemiz lazım ya.
Onlar yenebiliriz bence bu takımı.
Benim arkadaşlarımla buluşmam var daha.
Ay, ultim dolur umarım. Heh, doldu vallahi. Tam zamanda hayır. O Primo.
Primo'ya bir vur.
Ay can bastı.
Aa, tam o düşerken geldi oraya ya. Allah belanızı vermeye mi?
Çok iyi.
Haydi gel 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 gel. Haydi üf. Ben orada sakızımı atabilseydim.
Ay bitti bir.
Nereden biliyordun lan sen?
Oradan bir yere gitmedi ki.
Aynen.
Karakter mi değiştirsem ben? Ben Daryl'la giriyorum. Rütbesi düşük.
Tamam. Bir dakika ya. Üf.
Bir rütbe. Sen istersen Penny ile gir.
Sıfır kupalı bir karakterim var mı?
Yok.
Var.
Poco var, Poco. Poco Poco'yla da görevim de varmış ya.
Poco. Benim görevim de varmış Poco'yla. Ben de pin alayım gel. Şunu yükselteyim. Alayına yükselteyim.
Benim yalnız Poco'm bir seviye daha yeni çıkardım.
Bir dakikada dört seviye oluyor ya. Daha sıfır kupa karakter Allah'ını seversen.
Bazı karakterleri sevmiyoruz.
Arkadaşlar ya ben bazı karakterlerle e, oynamıyorum ki ya.
O sütü ne alaka?
Nasıl ya?
on bin kupa yani adam.
Bakın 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 bakın. Böyle yenilir.
Evet, aşırı hızlı bir şekilde yeniyoruz. Şu an bir seviye aslında Poco.
Benim de Pen'in bir seviye ama herkesi kesiyor.
Pen'in. Dört seviye.
Dört seviye. Sıfır kupa ama ya. Bak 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 şimdi. Oha demin üç bin vurdum lan deliye.
Ay can basamadım.
Bir dakika da bir dakika da. Hayırdırın kimi oğlum senin.
Hadi hızlı.
Hadi Daryl hadi he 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 ya hadi gel.
Öldürebilirsiniz. Evet çok iyi. Evet arkadaşlar böyle daha hızlı yeniyoruz. Daha fazla maçımız var.
Arkadaşlar yıldız oyuncu ben oldum çünkü yani sebebi açık değil mi? Orada o üçü beraber geldi. İki elde üçüne çok fazla hasar verdim. Yani orada en az böyle otuz kırk bin hasardan fazla verildi. Bakın arkadaşlar şimdi ben şunu öldüreyim.
Evet arkadaşlar Barley öldü hemen. Evet Poco zaten sıkmıyor nedense. O Poco benden galiba bir seviye yüksek. Evet.
Haydi. Üçünü de ben öldürdüm ha rakibi. Yıldız oyuncu yine ben olabilirim arkadaşlar. Şimdi kesinlikle ben olacağım.
Evet.
Yıldız oyuncu kimdi?
Bilmiyorum bakmadım.
Valla ben hiç bakmadım. Evet ben.
Sen mi olmuşsun Yıldız, Yıldız oyuncu?
Evet ben. Arkadaşlar yani e, bu arada arkadaşlar benim düşüncem oyun hakkında şu. E, günün kazananları var ya, önce aday oluyor sonra kazanıyorlar. Onlar da önceden kupa kasılıyordu, sonradan e, kazanmamaya başladı. Neden? Çünkü herkes soygun yapıyor.
Arkadaşlar bu arada biz bir Furkan'la dün
Ve soyguna da troll koyuyorlar. Yani biz bu arada arkadaşlar dün
bir, hes- bir map tasarladık, kuşatma map'i. Aşırı komik oldu. Videonun sonunda belki gösterebilirim. Ama nasıl göstereceğim? Furkan'ın hesaba geçmem gerekebilir. Ona da geçebilir miyim bilemiyorum. Varsa geçerim.
aslında maili bu tablette var yani geçebilirsin.
Neyse ya, videoda onlarla şey.
Arkadaşlar videonun sonunda ablam benim hesabıma girecek. Gösteririz belki.
Belki başka bir videomuzda da gösterebiliriz. Furkan'ın tabletinden çektiğimiz bir videoda.
Evet.
Çünkü bazen mailler sıkıntı yapabiliyor. Alamıyoruz hesapları.
Aynen arkadaşlar, hesap paylaşımı yüzünden e, şey olabilir. Banlayabiliriz.
O yüzden en iyisi biz yapmayalım.
Gel bulayım mı? Gel gel ya. Bir şey olmaz yani. Sonuçta.
Furkan şu El Primo beni öldürüyor. Ay on canı kaldı.
on mu sıfır mı?
ondu be. <laughs> Allah Allah, neyse be.
sıfır herhalde ama neyse. Haydi ben şöyle hepsi öldü bile.
Bu kadar basit öldüreceğimi düşünmüyordum.
Bir dakika arkadaşlar, gerçekten bakacağım ya. Şu maç kaç saniye?
Ben de merak ettim. Bak ay, ay.
otuz.
Ciddi misin? O maç mı? Evet, otuz bir saniye sürmüş.
Ya üf, şöyle var ya beş altı saniye sürse diyeceğim de zaten.
Ya bir de iki kere yendik. Bir ikinci yenişimizi çok hızlı yendik. Birinci de birazcık uzun sürdü.
Aynen, çünkü hepsi beraber gelmedikleri için arka.
Evet, bu da bayağı hızlıydı. Ben buradan çıkana kadar
Bir dakika bu, aa bir dakika o dört saniyede bitti desem inanır mısın? Şimdi bu kaç saniyede bitecek?
üç.
üç. Şu an var ya yedi saniye sürdü maç.
Arkadaşlar cidden bakacağım. Cidden yedi saniyeden fazla da sürmüş olabilir. Çünkü arada bir geçiş saniye.
on bir.
on bir saniye arkadaşlar, cidden çok iyi rekorla <laughs> gideceğim.
Arkadaşlar yani dünya rekoru budur. Şimdiye kadar yani hiç kimse on bir saniyede el bitiremez yani. Bitirene de kolay değil yani arkadaşlar o kadar.
Yani gerçi rütbemiz düşük olduğu için oluyor bunlar da. Normal şartta biz bile bitiremeyiz. Çok zor geliyorlar rütbe yüksek olunca.
Salla, sallamadım ha, bence oradadır diye düşünüp vurdum. Haydi haydi. Üf. Abi ya şu Penny'yi seviyorum, niye seviyorum bilmiyorum.
Evet, yine ölüyorlar.
Bu arada arkadaşlar kaç maç kaldı bir bakıyorum.
Like.
altı maç kaldı.
Arkadaşlar ben e, e, maçın içinde like işareti atmışken videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Yani.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O Colette. Evet, bunları öldü. Şimdi şunları da ben, şunu da şurada ben öldürürüm.
Sen iki tane daha vursan ölür.
Hayır. Neden öldüremedi? Oh, ultisi boşa gitti en azından.
Güya beni öldürecek daha. Hayırdır kime?
Evet, bas.
Sinirinizi görüyor. Kim kusuyorsunuz lan?
Evet arkadaşlar. Ay ben nereye girdim?
Dur.
Şu an kontrol edemiyorum.
Ya abicim oraya girme ya. Neyin nesi, e, neyin ne olduğu belli değil.
Evet, yendik. beş maçımız kaldı arkadaşlar. Tekrar oyna yapalım mı? Hemen hızlıca bitirelim.
Kole yapar herhalde yani.
Evet, yaptı. Çok iyi.
Şimdi Colette birazcık iyi oynuyor gibi.
Benim bu hesaba bir şey çıkmıyor arkadaşlar ama daha yeni açtım.
Kodem Maladin. Bir şey diyeceğim de şu Surge'ün e, parantez içindeki ismi var ya.
Evet.
Onu genelde ya prolar ya noob'lar kullanıyor.
Evet, şu an noob mu pro mu anlayamadım ben.
Ayarı yok arkadaşlar. Ben de anlayamadım.
Galiba noob'dur ya bize geldiğine göre. Biraz pro gibi. Ama öldü. Bize noob pro sekmiyormuş. Evet. Oo.
Penny'nin taretinin Penny'nin taretine ölüyor. Penny'nin taretine ölmeye başladığına göre ve Poco'ya öldüğüne göre sonrasında kesin.
Ay dur. Ay ölüyorum. Furkan ikiniz de mi öldünüz? Nasıl ya? Biraz ölmemeye çalışalım çünkü bu son maç.
Hayır.
Ay burayı kapattı ya.
Tamam kapatsın.
Açılsın ya bir artık. Ahtapota benzetiyorum ben bunun ultisini.
Ben de. Ama bitki.
Fanusları.
Filiz atıyor ya. Nasıl bir filiz anasını senin?
Sana da can bastım. Ay dur sıkamıyorum ay. Öldürdüm neyse bir tanesini. Hadi gerisi sizde.
Hadi ben ultiyi attım arkadaşlar ya en azından.
Hayır. Ne olur hadi. Colette nasıl bir ulti?
Kule giriyordu ya bu duvara.
Aynen. Nasıl bir ultiydi o? Hadi ya ama. Sıkar mısın? Of. Bazen de hiç iyi oynamıyorlar cidden.
Hadi benim taretim, hadi güveniyorum sana.
Arkadaşlar artık tarete güvenmeye başladık. Adamlar hiç iyi oynamıyorlar. İnanamıyorum.
Abi sen orada suya bir tane çarpsan.
Bizi çıkalım bence. Yoksa Colette tekrar oynaya basarsa kötü olur.
Basmadı.
Neyse. Ne yapalım.
Evet gel kuçu kuçu gel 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 gel.
Ay.
Hepsini ben öldürdüm.
Bu kadar basit bir maç yok.
Yok lan Jesse. Aa Jesse değil ya, hepsine vururuz.
Aa! Bu sefer galiba hepsini sen öldürdün abi.
Evet. Evet hepsini ben.
Ay tekrar oynaya basıyordum.
Kaç maç yapmışız bakalım.
Bakıyorum hemen. Dört maçımız kaldı.
on bir.
Ay çifte giriyordum. Bir de çiftle mi uğraşacağız arkadaşlar bir saat?
Savaş günü bu da on bir saniye. Yani iyiydi. Kötü de değil.
on bir saniye mi? O zaman maksimum on bir saniye sürüyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, yani bu kadar hızlı bir öldürme yok. Zaten adamların gelişi gidişi falan oluyor.
Ya tabii böyle canları hepsi böyle Barley olsa, Gold olsa, böyle canı az karakterler olsa hemen yani şey yapılır zaten. O yüzden
Alın bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın bakın.
o yönden hiçbir sıkıntı yok.
Bir de bakın arkadaşlar birinde dört, birinde üç gitti. Ama on iki saniye, yani maksimum on bir.
Arkadaşlar ayarlara girip bir saniye şuradan bir şeye bakacağım hemen. Evet bu on iki saniye sürmüş arkadaşlar. Bu bir saniye fazla sürmüş.
Maksimum arkadaşlar, şunu anlıyoruz ki maksimumumuz on bir oluyor her türlü gibi.
Arkadaşlar
Şu an benim internetim çekmiyor.
Arkadaşlar Poco'yla iyileşme görevim var ama onu bile yapamıyorum. Çünkü zaten maç saniyesinde bitiyor. Bir dakika fazla geliyor yani maça. üç saniye yetiyor resmen. Evet ben bu Rico'yu burada öldürürüm. Çünkü zaten çok alan vuruyorum. Ah, iyileşme. En azından iyileşme görevini tamamlıyorum arkadaşlar.
Hadi bas ultiyi.
Ay dur ulti atacak. Kaldım arada da. Ay. Bir sıkamadım desem. Evet. üç maç kaldı. Ay iki. Evet arkadaşlar. O sekiz bit çok iyi. Furkan internet mi çekmiyor? Ben öldüm.
Ben, ben, internet kasıyor biraz ama düzeldi. Gel gel. Abi önceden düzelemez miydin ya?
Sonunda. Çok güçlüler. Çok güçlüler.
Abi Allah belanı vermesin ama.
Arkadaşlar internet.
Arkadaşlar hep internetin suçu ya.
Ay şunları çalıştırıp kaç. Ay ben kaçamadım.
Ya öf geri dön.
Çalıştır. Kaç. Ben bu Bo'nun mayınlarını çalıştırıp kaçmaya bayılıyorum.
Ben de. Hadi vergilerden kaçtık.
Evet. Şöyle ay sana niye basmadım ben? Neyse ya.
Ya üf. Bir git bo bir git.
Hallederiz. Evet arkadaşlar.
Çok iyi lan bu. Yani oynayışa bağlı ama neyse.
Evet yine buraya ulti at. Ay bu sefer kaçamadım. Aa bu sefer de kaçamayacağım. Aa kaçtım. Ama sekiz bit tutuklattırdım. Ay aa, aa tam senin canın.
Evet. Yok lan şurada bir yerde olmalı olmalı.
Ay.
Ha, <laughs> geri zekalı.
Tekrar attı patlattırmadan.
Haydi. Aha.
O havada kaldım. Poco'yla. Çok iyi bir maç kaldı arkadaşlar. Hemen bu bir maçımızı da yapıp yirmi iki dakikada yapmışız. Evet Jackie çok iyi. Bu hes ne oldu yine mi internet? Hayır ya sana bakacağım diye öldüm. Ay can bas. Can bastım Allah'tan. Ay. Dur bir dakika bir saniye. Bir durmuyorlar ki. Hareket edemedim.
Counter comp.
Yok canım güçlüler sadece. Yerine kal.
Güçlü olunca işte resmen counter comp olurlar.
Ay.
Hayır.
Ay can basmamla canım.
Colette orada yapıyordum. Aldım Colette'e. Aldım Mike'ı.
Dynamike'ı. Eyvah Jack'in işi bitti.
Abi buraya kar nedir ya?
Kar ne alaka?
Tamam.
Kar ne alaka?
Vallahi.
Eğer karlı ölsek.
O Jackie ne yapıyor?
Jack. Heh, tamam.
O Jackie salağı orada.
Allah için şu maçı yenelim, herhalde bitiyor <laughs> görev ama bitiremedik.
Ya ben ulti atayım da.
Hadi. Hadi.
Ya hadi gel Rosa işte ya.
Bitti orası. Bitti Furkan hadi. Bu arada arkadaşlar fark etmişsinizdir. Ben her videoya farklı bir dille giriyorum. Bilmiyorum, dilimi Türkçe dışında her dil yapıyorum. Hangisinde karakter çıkarsa artık.
Aynen.
Şöyle denedim. Şurada. Hemen. Evet. Galiba bitti arkadaşlar görev. Evet bitti. Cidden bana hiçbir şey vermiyor bu hesaba. Neyse elmasım arttı.
Oranlarıma bir daha bakmak istiyorum. O kadar düşük değil aslında ama. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.